Herkese merhabalar. beşten altıya hazırlık kampımızda son fen konusuyla beraberiz. Elektriğin iletimi konumuzla beraberiz. Tonguç abim, hazır mısın evladım benim?
Hazırım hocam.
Harikasın. Şimdi seninle beraber süper bir konu işleyeceğiz. Artık son konumuz, son fen konumuz. Biz altıncı sınıfta elektriğin iletimi konusunu işleyeceğiz. Her sene olduğu gibi elektrik konularını sona koyuyorlar. Ve dolayısıyla beşinci sınıfta da biz aslında elektrik devre elemanlarını görmüştük. Devre elemanlarının işte ampulü, işte pili, aynı zamanda anahtarı ve benzeri bunları teker teker incelemiştik. Şema çizmeyi görmüştük ve bu parlaklığı etkileyen değişkenleri görmüştük. Şimdi biz bunların aslında birazcık daha ilerisini, nereden geliyor bu maddelerin iletkenliği, yalıtkanlığı ona bakacağız ve elektriksel direncin, yani ampullerin içerisindeki o ince tellerin, o dirençlerinin bağlı olduğu faktörlere bakacağız. Hazır mısın Tonguç abi?
Başlayalım hocam.
Harikasın. Şimdi seninle beraber süper bir ders bizi bekliyor ve iletken maddelerle başlıyoruz. Ama öncesinde hemen şunu söylemek istiyorum. Ödevimiz var tabii ki. Ödevimiz de programımıza uygun bir şekilde ilerliyoruz Tonguç abi ve son artık fen konumuza geldik. Ve buradaki ödevimizi daha önceden yapmalıydın. Yani aslında beşten altıya hazırlık kampımızdaki hazırlık setimizin içerisindeki beşten altıya hazırlık kitabımızda fen kısmında elektrikle alakalı bir ve ikinci testi çözmeni istiyorum. Sayfa yüz yirmi dört, yüz yirmi altıda bunu yaparsan bu dersi şimdi izleyebilirsin. Şimdi altıncı sınıfta öğreneceğimiz başlıklara bakalım. Tonguç evladım benim. Bir kere elektrik enerjisi, bir kere enerji deyince aklınıza ne geliyor?
Enerji, enerji, biraz da sinerji.
Biraz da sinerji. Harikasın. Gerçekten süper bir şarkıyla beraber başladın derse ve elektrik enerjisi aslında bir yerden bir yere doğru hareket ediyor ve bu hareket etmesini sağlayan, ileten maddelere biz iletken maddeler diyoruz. Mesela metaller genellikle iletkendir. İşte demir, bakır bunlardan yapılır elektrik kabloları. Dolayısıyla elektrik enerjisinin hareket etmesini sağlıyor ve dolayısıyla e, hareket nedir evladım benim?
Hareket berekettir hocam.
Harikasın, bereketli. Dolayısıyla ışıklarımız yanıyor, işte e, barajlar elektrik üretiyor ve ardından bununla biz e, telefonlarımızı şarj ediyoruz, bilgisayarlarımızı çalıştırıyoruz, şu anda kamerayı çalıştırıyoruz ve benzeri diye düşünebilirsin. İletken maddeler deyince bir kere katı iletkenler var, bir de sıvı iletkenler var. Katı iletkenler deyince genellikle metaller aklımıza gelecek. Alüminyum, altın, ıslak, ıslak tahtayı boş ver ama demir, bunların hepsi metaller. Bir de Tonguç evladım benim, tahtayı sen ıslatırsan içinde su olduğu için ve suyun da içinde mineraller olduğu için genellikle ne yapar? Katı iletken olarak aslında elektriği bir yerden bir yere iletebilir. Sıvı iletkenlere baktığımız zaman da tuzlu su, limonlu su, çeşme suyu, sirke gibi aslında bak suyun içerisine İyonların katıldığı her şey, işte tuz katılmış, limon katılmış, işte e, çeşme suyunun içinde özellikle mineraller çok fazladır. Yani işte kalsiyum, magnezyum gibi mineraller vardır. Bu mineraller de elektrik akımını ileten metal parçalarıdır aslında, öyle düşün. Ve sirke de bir asit çözeltisidir. Asitler de elektrik akımını iletir. Şimdi dolayısıyla biz bunları günlük hayatta bilmemiz gerekiyor ve bunları bilirsek aslında elektriğin bir yerden bir yere doğru hareket ettirici İletkenlerini öğrenmiş oluyoruz. Peki Tonguç evladım, yalıtkan ne demek? İletkenin tam tersi biz yalıtkan diyoruz. Nasıl güzel ve çirkin var, nasıl iyi ve kötü var, iletken ve yalıtkan var. Dolayısıyla üzerinden elektrik enerjisinin geçişine izin vermeyen maddeleri biz yalıtkan adını veriyoruz. Yalıtıyor yani iletmiyor demek aslında ve e, burada dikkat edelim, yalıtkan maddelere örnekler çok önemli.
X artı iki çarpı üç eşittir otuz altı oluyor.
Ahmet, sen ne düşünüyorsun iğneyle ilgili?
E hocam ışın gibi duruyor.
Hocam ben de ışın düşünüyorum. Çünkü bir ucu kapalı, diğer ucu yani açık.
Özel bir değeri yokken artık kendisine önem ve değer verilmesi. Yani önceden değeri yokmuş, şimdi veriliyor. O yüzden Adana diyorum öğretmenim ben.
Bu gazın neden fark edilmediğini biliyor musun Mert?
Çünkü gaz sobadan çıkarken e, görünmüyor. Görünmez bu gaz.
Bir kere cam, tahta, pamuk, plastik gibi metal olmayan maddelerin çoğunluğu yalıtkandır. Onu unutmayalım. Ve aynı zamanda sıvı yalıtkanlara baktığımız zaman da saf su, bak tuzlu su değil, limonlu su değil, işte e, nasıl söyleyeyim, çeşme suyu değil, saf su, içinde mineralleri alınmış su aslında veya işte yağmur suyu da diyebiliriz bu arada. İlla saf suya dememize gerek yok. Yağmur suyu da aslında saf sunun benzeridir. Çünkü içinde mineraller gitmiştir. Buharlaşmış suyun aşağı düşmesidir. Şekerli su mesela, şekerli su da sıvı yalıtkanlara örnektir. Çünkü şekerin içerisinde mineraller yoktur ama tuzlu suyun içerisinde tuz aslında minerallerden oluşur suyun içine geldiği zaman. Dolayısıyla tuzlu su iletir, şekerli su iletmez. Bu çok önemli. Sınavlarda çok çıkar Tonguç Erhan Bey'im. Aman dikkat et ve bunu da çok iyi bilmen gerekiyor evladım benim. Peki o zaman şimdi hemen seninle beraber iletken ve yalıtkan maddeleri nerede kullanıyoruz ona bakalım. Bir kere prizlerde, televizyonda, buzdolabında, ütüde, bunlarda genellikle hep iletken maddeleri kullanırız. Ama yalıtkan maddeleri de kullanırız. Neden peki? Elimizi çarpmasın elektrik. İşte e, televizyonun dış kabını mutlaka plastik yaparız ki elektrik akımı işte insan televizyon dokununca çarpmasın onu diye ve benzeri. Prizlerin dış kısmını hep plastik yaparız. Mesela prizlerin bu kısmı insanın eliyle tutulur ve takarız ya. Burayı neyle yaparız evladım? Benim plastikle yaparız. Ama bu kısmını elektrik akımının iletilmesi için mutlaka iletkenle yapmamız gerekiyor. Dolayısıyla mesela prizle çalışan bir alet söyle bana.
Tost makinesi hocam.
Harikasın. Tost makinesi gerçekten güzel bir örnek. Ve tost makinesinin prizine taktığımız zaman buradan elimize tutup takıyoruz. Ama buradan elektriği alması için iletken, iletken olması gerekiyor. Yani metal bir madde olması. Zaten demir çubukları burada görürsün. Elektrik e, prizlerinde genellikle buralar metaldir. Buralarda plastiktir. Hatta kablonun dış kısmı da plastiktir ama kabloyu kestiğin anda böyle metal uçları görürsün. Bunlar da elektrik akımı iletmesi içindir diye düşünebilirsin evladım benim. Peki elektriksel direnç nedir evladım benim? Ne alakası var dirençle evladım benim?
Direnç.
Direnç diyorum, direnç değil. Şimdi maddenin üzerindeki elektrik enerjisinin geçişini gösterdiği zorluğa diyoruz biz direnç. Yani direnmek ne demek direnmek? Bir şeye karşı, bir zorluğa karşı direnmek diye düşünebilirsin. Burada elektrik enerjisi bir yerden bir yere geçmeye çalışıyor. Nereden geçmeye çalışıyor? İşte bir telden geçmeye çalışıyor. Bir yerden geçmeye çalışıyor. Bu kablonun üzerinden geçmeye çalışırken ne yapıyor? Bu kablo elektrik akımının geçmesine karşı duruyor. Yani geçmesini engellemeye çalışıyor. Dolayısıyla ne yapıyoruz? Biz buna direnç diyoruz. Peki ne zaman bu direnç daha fazla olur, daha az olur? Çok basit bir mantığı var. Aslında sen kendini bir tavşan gibi düşünüyorsun. Bu tavşan bunun içerisinden mi daha kolay geçer, bunun içerisinden mi daha kolay geçer? Bir boru gibi düşün bunları da. Böyle bir hatta e, böyle bir boru gibi düşün bunları. Bu borunun içerisinden mi daha rahat geçersin, bu borunun içinden mi daha rahat geçersin? Tabii ki buradan daha rahat geçersin. Çünkü daha kısa. İşte bunun e, direnci daha az. Buradan daha zor geçeceğin için direnci, yani bu sana karşı direniyor, direnci daha fazla oluyor. Dolayısıyla L'nin direnci K'nin direncinden daha fazla oluyor. Dolayısıyla ilk bağlı olduğu şeyi öğrendiğin direncin neymiş evladım benim? Uzunluğa bağlıymış. Yani ne kadar uzun olursa direnci o kadar fazla olur diyebiliriz. Bu çok önemli. O zaman uzunluk arttıkça direnç artar diyoruz.
Tonguç beşten altıya yaz kampı tüm hızıyla devam ediyor. beşten altıya hazırlık setini al, ücretsiz yaz kampına katıl, yeni sınıfına bomba gibi başla. Üstelik beşten altıya hazırlık seti alanlar Tonguç Dershane'de yüzde yirmi beş indirim hakkı kazanıyor. Tonguç'la bu yıl senin yılın olacak. beşten altıya hazırlık seti tonguç mağaza nokta com ve tüm kitapçılarda.
Peki bir şey daha var. Sen tavşansın, iki tane boru var. Hangisinden daha zor geçersin? Tabii ki ince olandan daha zor geçersin. Kalın olandan rahatlıkla geçersin. Ama bundan daha zor geçersin. O zaman bunun direnci daha fazla oluyor. O yüzden ne kadar daha zor geçersen o kadar direnci daha fazla oluyor. Burada ikisinin de boyu aynı, dikkat et. Sadece kalınlıkları farklı. Bunun kalınlığı daha in, az, bunun kalınlığı daha fazla. Yani bu ince, bu kalın. İnce borunun direnci daha fazladır. E, tavşan içinden geçmeye çalışıyor gibi düşün. Hatta altmış ikiden sana böyle bir tavşan yapayım. Böyle böyle kulaklarımız da var. Po, e, pompon ve dolayısıyla buradan geçmeye çalışırken daha rahat, e, hatta şöyle yapalım. Buradan aynı tavşanın büyüklüğünde buradan daha rahat geçersin değil mi? Buradan daha zor geçersin. İşte bunun direnci daha fazla diyoruz. O zaman kesit alanı dediğimiz şey de kalınlık aslında. Böyle kesit alanı diye havalı laflar kullanıyor ama kalınlık dediğimiz şey, kalınlık artarsa direnç azalır diyoruz. Peki elektriksel direncin bir şeye daha bağlı olduğunu söylüyoruz. O da e, borunun cinsine, yani veya e, işte telin cinsine diye düşünebilirsin. Bakır tel, bir de gümüş tel. Tonguç Eren benim, e, e, Metallerin özellikleri birbirinden farklıdır. Yani bakırın özelliğiyle demirin özelliği birbirinden farklıdır. Mesela metalleri söyle bakayım birkaç tane metal bana.
Demir, bakır, gümüş.
Harikasın. Demir, bakır, gümüş dediğin gibi gerçekten de en önemli metaller bunlar, çok iyi bilmemiz gerekiyor ve bunların arasında en iyi ileten dediğimiz şeyi bulmak aslında bize verilen bilgilere bağlı. Dolayısıyla illa bilmek zorunda değiliz ama işte bakır, gümüş daha iyi ileten veya işte demir daha az iletendir. Dolayısıyla demirin direnci daha fazladır. İşte bakır, gümüşün direnci daha azdır diye düşünüyoruz. Mesela burada bak ne olmuş? Bakır ve dir, e, gümüşü karşılaştırdığımız zaman bakırın direnci e, gümüşten daha fazlaymış. Demek ki maddenin cinsine göre, yani telin yapıldığı cinsine göre elektriksel direnç de değişebiliyor diyebiliriz. Peki o zaman süper bir şekilde konumuzu öğrendik. Şimdi seninle beraber e, ödüllü sorumuzu yapalım, yorumlara yollayalım. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.
Tonguç Dershane yaz kampını sundu.